Başladık.
Merhaba arkadaşlar, Bade'nin kanalına hoş geldiniz. Şu an hepimiz parka gidiyoruz.
Park orada. Bade sen nereye gidiyorsun?
Parka.
Nereye gidiyorsun?
Parka.
Parka, evet.
Hava çok soğuk. Montlarımızı
Evet. Sen kimsin? Kendini tanıtır mısın?
Ben Yaren'im, Bade'nin kuzeniyim.
Kuzenisin. Sen Bade'yi seviyor musun?
Çok.
Tamam.
En çok o beni seviyor. Yaren Yaren diyor.
Evet. Bade, bana bakar mısın?
Yaren de?
Yaren ablanı çağır bakalım.
Çağır. Çağır.
Çok soğuk arkadaşlar. Çok fazla durmayalım parkta, tamam mı Yaren? Rüzgar var. Ama Bade park diye ağladığı için biz parka gelmek zorunda kaldık. Çok rüzgar var.
Arkadaşlar biz yürüyemiyoruz. Rüzgar bizi yürütüyor.
Evet, o kadar soğuk. Bade de baksanıza kardan adam gibi oldu. Bade bana bakar mısın? Bade parkı gördü şu an. Beni görmüyor bile. Bade Yaren ablasını çok seviyor. Sabah uyanıyor Yaren diyor. Akşam yatıyor Yaren diyor. Bade bir bak bana. Bir bak arkadaşlarına bay bay yap.
Bay bay ya.
Hadi kızım bana bay bay yap anneciğim. Aferin sana. Yaren sen de yap. Hadi parkta görüşürüz.
Nereye
Bade parka geldi.
Gel.
Yaren ablasıyla birlikte parkta arkadaşlar da var. Bade. Çok soğukmuş ya. Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Gel.
Hadi birlikte kayın.
Hadi hangisi? Gel. Gel. Gelsene.
Al peçete vereyim sana. Sil. Al orayı sil.
Ben de
Hadi bakalım kayın. Kayın birlikte. Oo.
Ben de
Aferin. Kaç kaç Yaren geliyor. Kaç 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 kaç. <laughs> Hadi bakalım. Hadi bakalım.
Bade parkı çok seviyor. Hep de sarı renkten kaymak istiyor. Kaydı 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 Bade. Üstümüz çok kalın. O yüzden yavaş kayıyoruz.
Gizem çok kaymıyor. Aslında
Islak olduğu için mi kaymıyor yoksa siz kalın giyindiğiniz için mi kaymıyor?
bence kanal yok.
Bade de arkandan çıkıyor merdivenlerden. Yaren yakalasın onu yavaş.
Bak ablaya bak.
Hadi bakalım kayın birlikte. Aferin sana. Bakalım buradan çekelim Bade'yi merdivenlerden çıkarken.
Arkadaşlar ben kayamadım. Çok çocuk var.
Çok mu çocuk var?
Çok.
Tamam. Sen büyüksün, onları bekleyebilirsin.
Hadi gel. İlk önce ben kayıyorum yani. Yeter.
Tamam kay, seni bekliyor bu sefer Bade. Kaydı. Şimdi sıra Bade'de. Bekliyoruz. Geldi.
Merhaba arkadaşlar.
Bay bay yap.
Bak böyle yap. Abi de arkadaşlar like atmayı unutmayın. Bak sen böyle yap. Böyle yapmayı biliyor ama yap.
Evet. Çünkü şu an oyun oynamak istiyor. Hadi çıkın şimdi maviden kayın. Hadi Yaren maviyi göster ona.
Arkadaşlar şu pembeden kaymıyoruz. O ıslak, bir de başı uygun değil. Ben kayıyorum ama ıslak.
Evet şu an ıslak. Bade hep sarıdan kaymak istiyor. Sarıyı çok seviyor çünkü. Kaydı Bade.
Diyecek ki ben de maviden kayacağım.
Sıra Yaren'de. Tamam hadi seni maviden bekliyoruz.
Anne.
<laughs> Bade nerede?
Bade sen gel. Bade gel.
Hadi maviden kay sen de. Bade maviden kaymak ister misin? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Hoppa, aferin sana. Kalk bakalım. Tamam. Keşke oyuncak getirseydik Yaren.
Bence de.
Unutmuşuz oyuncak getirmeyi. Bir dahaki seferinde getiririz.
Oldu.
Otur. Ben Bade'yi tutayım bir dakika. Bade. Bade'yi salla kızım. Bay bay yap. Aferin sana Yaren, sen de bay bay yap. Arkadaşların kanalımıza abone olmayı unutmasınlar. Like atmayı unutmasınlar.
Bak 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 bak. Ay.
Evet.
Ay bak.
Evet, Bade kaymaya devam ediyor. Parkta kimseler kalmadı. Herkes evlerine gitti.
Bade oyun oynamayı çok sevdiği için ve havalar soğuk gidiyordu. Parka gelemedik.
Kayıyorum ben sen buradan.
Parkı çok özlemiştik. Onun için. Tamam Yaren, sen kay oradan. Tamam kayın, hadi ben sizi yine çekeyim. Hadi kay bakalım. Hop. Hadi Bade de kaysın. Bade'yi tutmamız gerek ama. Hadi gel bakalım. Aferin sana. <laughs>
Anne.
Evet kızım. Arkadaşlar gitti. Parkta kimse kalmadı. Hava çok soğuk. Herkes eve gidiyor ama Bade eve gitmek istemiyor. Bade ata binmek istiyor.
Biraz daha sallanayım
Tamam.
Sen baş şey yap.
Tamam, ben Bade'yi oturtturayım ata. Yaren ve Bade ata biniyor. Bade ata binmeyi çok seviyor çünkü. Evde de atı var. Yaren'le birlikte biniyorlar. Bade diyor ki dıgıdık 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 diyor. Ne yapıyorsun sen Bade?
Ben size ben
Tut ama düşer ablası. İnmek istiyor. İndir Yaren.
Hoppala.
Tamam. Bakar mısınız arkadaşlar, parkta hiç kimse kalmadı. Park bize kaldı. Şimdi ne oynamak istersiniz Yaren? Biraz.
Evet. Abi.
Abiler gidiyor kızım evlerine.
Ben de kaçıncı böyle video oynayalım.
Hadi Yaren kaç bakalım.
Evet.
Bade oynamak istemiyor sanırım Yaren.
Evet.
Sallanmak ister misin salıncakta?
Gördü. İşte heyecanlandı.
Evet, çünkü biz çoktandır parka gelemedik. Hava çok soğuktu, yağmur yağıyordu. Yağmur yağıyordu. Onun için biz parka gelemedik.
Bana çekil.
Hadi gel kızım, abla geliyor.
Hadi hadi.
Bade ve Yaren ablası parkta oyun oynuyor. Yaren, parkta kimse kalmadı. Mutlu musun? Tamam.
Oy.
<laughs> Bade nerede?
Hadi orada.
Bakalım mı?
Dur.
Hadi yavaş çık, tamam mı kızım? Hı hı.
Hadi ben sana buradan sesleniyorum.
Hadi ben sizi bu sefer böyle çekeyim. Ben de yukarı çıkayım. Hadi Yaren ablası sen Bade'yi tut. Ben de yukarı çıkıyorum.
Tamam.
Hadi kızım. Ben de geliyorum seninle. Geldim. Otur bakalım. Aa, ben yukarıda kaldım. Bade bana bakar mısın? Buradayım. Bade. Ya, Yaren buradan gösterir misin? Bade bana bakar mısın? Yukarıda kaldım. Beni kurtarın, yukarıda kaldım.
Tamam hadi dur. Tamam hadi.
Ne takımı? İşte burada.
Hadi bakalım beni kurtarın.
Hoppala.
Kurtardılar beni arkadaşlar. Ben de kayayım kaydıraktan, olur mu? Bade, ben de kayayım mı kızım? Tamam, hadi sen kay, arkandan da ben geliyorum. Hadi bakalım. Hadi kay. Tamam Yaren sen de kay. Ben de kayacağım arkadaşlar. Çok heyecanlıyım. Kayıyoruz. Kaydım ben de. Bade oynamaya devam ediyor.
Hadi sana buradan ses veriyorum. Dikkatli ol, tamam mı? Arkadaşlar buradan ses geliyor. Bade!
Çünkü orası karanlık ve yankı yapıyor. Yuvarlak içi.
Evet. Bir de hiç kimse geliyor ama ses veriyor. Aa, bak geliyor.
Tamam. Hadi biz artık videomuzu kapatıyoruz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Görüşürüz.